Fiat Bilaller Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben Müşteri İlişkileri Sorumlusu Vildan Çekingen. Bugün sizlere klima bakımı neden gereklidir ondan bahsetmek istiyorum. Klima sistemleri sürüş konforunun vazgeçilmez bir parçasıdır. Ancak bu sistemin sağlıklı ve verimli çalışabilmesi için düzenli bakım şarttır. Zamanla klima filtreleri toz, polen ve bakterilerle dolar. Bu durum aracın iç havasını kirletir. Kötü koku oluşmasına neden olur ve uzun vadede solunum sağlığını olumsuz etkileyebilir. Ayrıca klima gazı seviyesinin düşmesi ya da sistemde meydana gelen kaçaklar hem yeterli soğutma sağlamaz hem de klima kompresörünün zarar görmesine yol açabilir. Bu da ciddi onarım maliyetleri doğurabilir. Fiat Bilaller Yetkili Servisi olarak klima sisteminizin uzun ömürlü ve verimli çalışması için gerekli tüm kontrolleri ve bakım işlerini Fiat standartlarına uygun şekilde gerçekleştiriyoruz. Polen filtresi değişiminden klima gazı dolumuna, sızdırmazlık kontrollerinden genel sistem taramasına kadar tüm işlemler uzman teknisyenlerimiz tarafından özenle yapılmaktadır. Sağlıklı iç hava kalitesi, sorunsuz çalışan bir klima sistemi ve konforlu bir yolculuk için klima bakımınızı geciktirmeyin. Klima bakımı kapsamında sunduğumuz hizmetler arasında şunlar yer almaktadır. Polen filtresi değişimi, klima gazı dolumu ve gaz seviyesi kontrolü, sızdırmazlık testi ve kaçak tespiti, hava kanallarının temizliği, genel sistem performans kontrolü. Bu işlemler sayesinde hem yakıt verimliliğini artırır hem de aracınızın klima sistemini daha huzurlu, ömürlü hale getirir. Daha detaylı bilgi ve kampanyalarımızdan faydalanmak için Fiat Bilaller Yetkili Servisimize uğrayabilirsiniz.